Kız hanım. Bu eli görüyor musun bu eli? Bu el kırılaydı be, kırılaydı be. Kızıma tokat atan elim budur biliyor musun?
Evet.
Bu el kırılaydı da kıza tokat atmayaydım be.
Evet.
Vallahi kızın gururu kırıldı. Artık o yüzden eve gidemez oldu.
Sorma Osman Aga ya. Benim evde de genetiği değiştirilmiş bir kaygana var. Beni eve almıyor. Bırakmıyor ki ben Gülübük'le barışayım. Yani o kadar kapsırdım hala benimle barışmıyor. Beni eve almıyorlar Osman Aga.
Garson! Çocuğum oradan mutfaktan bana bir satır getir çabuk. Getir bu kolumu bile koyacağım bile keseceğim bu kolumu. Elimi keseceğim buradan bile.
Ne diyorsun Osman Aga ya? Kafayı mı yedin ya? Sen de iyice rakı şişesinde balık oldun. Niye kesiyorsun elini? O el sana lazım. Sen hangi elini kullanıyorsun Osman Aga?
Ben sağ elimi kullandım.
Ha, ben iki elimi birden kullanıyorum.
Oo, ezecektin yağlı pehlivan Osman Aga'yı be.
Ne konuşuyorsun lo? Bilerek mi düşmüşüm? Kazadır işte ha.
Senin müdürünün burada olduğundan haberin var mı?
Ne müdürü lo?
Hayvanat bahçesi müdürü. Bir ayı kaçmış da senin olduğunu sandım ben ya.
Sen bana ayı mı diyorsun? Öldürürüm seni ha.
Evet, kimi öldürürsün sen be? Yağlı pehlivan Osman
Bir dakika ya, bir dakika, ne oluyor?
Değişik ambiyanslı adam. Dur ne yapıyorsun?
Adam alın arkadaşlar.
Ay, bırak öldüreceğim bu herifi, öldüreceğim.
Geleceksin dışarıya, bekliyorum.
Osman Aga dur, otur ya, otur Allah aşkına ya.
Gel buraya.
Hadi çabuk gel, şimdi bunun intikamını alacağım.
Otur. Evet.
Garson. Hesabı getir bakalım buraya hadi.
Osman Aga ya, ben şu değişik ambiyanslı adama bir bakayım da geleyim izninle ya.
Hesap zamanı geldi. Tabii Sinan hemen kaçacak tabii. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaş işte bunlar. Görüyorsunuz değil mi? Ar gelir Osman'ıma, ar gelir. Safiye'ye kar yola dar gelir.
Lo gel bakalım.
Aa!
Hırtto. Sen az önce meyhanede kime horozlanıyordun?
<laughs> İşte Osman Aga'nın şamarını bile yedin mi? Manda mayası gibi bile yine sen olursun. Ama gene canın kütek isterse Akasya durağına gelirsin. Ben seni gene orada bile tokatlarım. <laughs> Ağır gelir Osman'a.
Reşo! İşte sonunda bulmuşam izini.
Silo kurban olayım. Kıymayasın bir.
Sen benim babama kıydın Reşo. Babayın kanı yerde mi kalacak sanıyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Osman, başını niye tutuyorsun oğlum?
Dün gece bu Susak Sinan'a uyduk, meyhaneye gittik. Çok içtik. Başım ağrır, akşamdan kalmayayım yani.
Ya Osman Aga sen niye hesabı ödeyip kalktın ya? Ben gelip hesabı ödeyecektim ama bir geri döndüm baktım sen gitmişsin. Ama olmuyor böyle, ayıp oluyor yani hesabı ödemek çok ayıp ya.
Hadi oradan Susak. Tam hesap geldi Nuri kardeşlik. Bu tabanları mabadına vura vura bile kaçtı gitti. Hesabı da ben ödedim tabii.
Ya bilmez miyiz Osman? Allah Allah. Sinan'ın hesap ödediği nerede görülmüş oğlum?
Hesap ödemek Sinan'ın doğasına aykırı.
Evet.
Aşk olsun Mehmet Hocam ya, niye öyle diyorsun? Ben hesabı ödeyecektim ama bir sarhoş geldi bize musallat oldu. O yüzden ben meyhaneden erken çıktım, o yüzden şey yapamadım, ödeyemedim yani hesabı.
Sen gittikten sonra o sarhoş yine bana musallat oldu. Ben de ona bir şamar yalattım bile düştü yere kaldı.
Adamın düştüğü yerden niye kalkamadığı belli oldu Osman Aga. Adam ölmüş, ölmüş.
Ölmüş mü? Bir şamarla adam mı ölür be?
Madem ölmezmiş o zaman niye gazetelerde sokak ortasında öldürüldü diye haberi çıkmış? Bak bakalım bu dün akşamki bize musallat olan sarhoş değil mi Osman Aga?
Aa, hakikaten o herif be.
Ne olmuş ya?
Ne olacak, Osman abinin tokat vurduğu adam ölmüş.
Osman sen ne yaptın ya?
Sen cinayet işledin Osman abi.
Ya, ben cinayet işlemedim. Bir şamarla adam mı ölür? Cinayet işlesem polis gelir beni arar herhalde değil mi?
Uy ben sana söylemeyi unuttum Osman babacığım. Sabahın köründe polisler geldi. Seni sordular, karakola çağırıyorlar.
Karakola mı gelsin dedi. Allah ben yandım kardeşlik, yandım ben, yandım.
Osman sen şu işi bana bir baştan sona anlatsana bakayım.
Şimdi şöyle oldu kardeşlik.
Aa, polis gelmiş.
Buyurun memur bey, kimi aramışsınız?
Osman Şentürk burada mı?
Osman biraz önce çıktı.
Neden soruyorsunuz babamı?
Bilgi veremeyiz hanımefendi. Osman Bey'in karakola kadar gelmesi gerekiyor.
Ha öyle mi? Ben ararım Osman'ı, gün içerisinde uğrar size polis kız hanım.
İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Anne ya, neden soruyorlar ki babamı?
Ya neden soracaklar, önemli bir şey yoktur herhalde canım, aman girer girer.
İşte bilen Nuri kardeşlik. Sarhoş başımdan gitsin diye bir şamar attım, adam öldü. Hem adam öldü, ben katil oldum. Adamın da günahına girdim, görüyor musun?
Hay Allah ya. Allah Allah ya.
Ya bir tokatla adam mı ölürmüş Nuri abim? Bu bana çok mantıksız geliyor icabında. Affedersin yani, saygılar.
Şöyle olmuştur Duran abi. Osman abi tokatı vurunca adam sert düşmüştür yere, kafasını vurmuştur, beyin kanamasından gitmiştir.
Uy, ha bu da çok fenadır.
Osman Aga'nın elinin ayarı yok ki zaten. Vur dedik mi öldürür. Parça etkili tokat. Ya vurdun mu öldürüyorsun, kodun mu oturtturuyorsun yani.
Ay, Allah kahretsin be. Ben bile bir de dileğe vurdum, dileğin kalbini kırdım. Adama bile bir vurdum, adam öldü ya. Ay Allah. Ah, telefon.
Ne var Safiye? Ne? Ha, polis mi geldi eve? Tamam ben karakola gideceğim. Tamam kapat hadi kapat.
Karakola mı çağırmışlar Osman?
Ha, evet karakola çağırırlar. Ben gideyim karakola da bir konuşayım bakayım komiserle.
Ben de geleyim seninle.
Yok Nuri kardeşlik sen otur işinden alakonma. Ben kendim başıma giderim.
Dur, dur Nuri Baba ben gideyim. Dur Osman Aga yalnız gitme dur. Gel.
Arkadaşlar eğer ki hapse girersem tutuklanırsam artık hakkınızı helal ediniz hepsiniz.
Ya Osman saçmalama ya. Bir git karakola bakalım, durumu öğrenelim. Yani korktuğumuz gibi bir şeyse bir şeyler yaparız, bir avukat falan tutarız. Seni orada yalnız bırakacak halimiz yok oğlum.
Sağ olun sağ olun.
Gel gel hadi gel.
Hay Allah.
Alo buyurun, Safiye Hanım'ın malikanesi.
Oy Safiye Anacığım, vaziyet çok kötüdür. Çok benden duymuş olmuyorsun ama.
Hayırdır Ali Kemal, kötü bir şey mi oldu?
Anne bir şey mi olmuş?
Osman babacığım bir adam öldürmüş, cinayet işlemiş, cinayet.
Aa hayırdır? Nasıl olmuş Ali Kemal?
Ya ne oluyor bana da anlatsana.
Ay baban katil olmuş, bir adamı öldürmüşler Ali Kemal.
Ne? Ay, sabahki polis demek ki o yüzden babamı sordu.
Ali Kemal kimi öldürmüş?
Vallahi Safiye Anacığım tanımıyoruz ama Osman babacığım karakola teslim olmaya gitti da.
Ay gitti. Gitti dağ gibi adam gitti. Gitti. Aa, evimin direği gitti. Ben kocasız ne yapacağım şimdi?
Anne!
Anne!
Ya Osman Aga şimdi sen hapse mi gireceksin ya?
Ya Sinan kızanım, gariban adamı öldürdüm. Bana Nobel Barış Ödülü mü versinler be?
Peki Osman Aga sen hapse girmekten korkmuyor musun ya?
Korkmaz olur mu be Sinan? Ben gariban adamı öldürdüm. Beni hapis değil, beni idam etseler azdır vallahi.
Ya şimdi sen hapse girersen Sayfiye yenge ne yapacak ya? Kızlar ne yapacak ya? Dilek, Sudenaz, Busenaz bunlar mahvolurlar ya. Hay Allah ya.
Mahvolurlar. Çoluğum çocuğum sersefil olur. Benim hapse girmemem lazım. Benim saklanmam lazım. Otele mi gitsem acaba ha?
Oldu Osman Aga. Otele gideceğine karakola git daha iyi. Ya otele gittiğinde bütün kimlik bilgilerini alacaklar Osman Aga. Şıp diye bulurlar seni ya.
Ne yapsam acaba? Beni saklasana be Sinan ha?
Ya ne diyorsun Osman Aga ya? Ben seni nereye saklayayım ya? Ben zaten sokaklardayım. Kaç gündür eve gidebildiğim mi var? Durakta yatıyorum. Nereye saklayayım? Cebime mi saklayayım seni? Allah!
Ya Sinan çevrem vardır, arkadaşlarım vardır. Onların yanına beni sakla.
Osman Aga buldum. Seni saklayacağım yeri buldum. Seni öyle bir yere saklayacağım ki hayatta bulamayacaklar. <laughs>
Nereye saklayacaksın? Nereye saklayacaksın?
Gittiğimizde görürsün Osman Aga.
Hadi bakalım. Sinan kızım, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Meğer ki sen benim gerçek bir dostummuşsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah ne muradın varsa versin, tamam mı?
Tamam Osman Aga, tamam yalakalık yapmayı kes ya. Yeter bu kadar. Yürü gel sen benimle. Nerede bu dana? Evde yok mu acaba?
Sinan, bu geldiğimiz ev kimin evidir acaba?
He. Görürsün şimdi Osman Aga. İyi.
Aa, kara kızan! Osman mı? Allah senin cezanı versin. Sen beni düşmanımın evinde mi saklayacaksın? Ben burada kalmam.
Ya Osman Aga biraz kafayı çalıştırsana. Bu adam senin düşmanın. Polis seni gelip de düşmanın evinde arar mı? Polisin bakacağı en son yer burası. Kafayı çalıştırsana biraz.
İstemem. Ben burada kalmam. Ben giderim.
İyi. Osman Aga polis sirenlerini duyuyor musun bak? Ay, ay, ay.
Evet, duyarım. Ben burada kalacağım.
İyi hadi. Aç Cuma aç, tehlike yok aç.
E sen manyak mısın? Kafamı üşüttün ya.
Niye ki lan?
Ya niyesi mi var ya? Adam cinayet işlemiş, sen tuttun evime getirdin. Ne için getirdin? Ha bunun için olabilir. El değmişken ben de olursun, ortadan kalkayım.
Ulan amma korkak amma tırsak adamsın be Cuma be. Sürekli Yosef Yosef Yosef. Oğlum dur korkma, bir de işe iyi tarafından bak lan.
Allah aşkına Sinan abi, bu işin neresi iyi tarafı var? Cinayet diyorum, cinayet.
Cuma, şimdi sen Osman Aga'yı saklayarak ona bir iyilik yapıyorsun değil mi? İleride Osman Aga da bu iyiliğine karşılık sana bir iyilik yapar. Sen kızı Dilek'i istemeye gittiğin zaman bu yaptığın iyiliği hatırlar. O da sana Dilek'i belki verebilir. Ne dersin?
Ya Sinan abi o adam var ya, günahına vermez günahına.
Ulan Cuma verir verir. Bir bildiğim var da konuşuyorum değil mi koç?
Ne kadar güzel elmalar.
Osman Aga o elindeki ne öyle?
Bıçak.
Gördün mü Sinan abi, Osman babanın elinde bir bıçak var, beni öldürecek.
O bıçakla ne yapacaksın Osman Aga? Yoksa Cuma'yı mı deleceksin, öldürecek misin yani?
Ya neden öldüreyim be? <laughs> Elmas olacaksın bir çocuğu buradan be.
Öyle mi? Affedersin Osman baba.
Yani Cuma amma tırsak adamsın be. Sürekli Yosef Yosef'sin ha. <laughs> Osman Aga biz Cuma ile konuştuk. Cuma seni evinde saklayacak.
Vallahi Allah razı olsun. Sen hakiki bir dostmuşsun. Yani tuttuğun altın olsun. Allah ne muradın varsa versin. Allah.
Tamam Osman Aga tamam uzatma kes tıraşı. Dostmuşuz. Bu nasıl dostluk bu böyle? Geçen gün senden borç para istedim. Neredeyse öldürecektin beni ya.
Aa, para mı dedin? Aa, sana paralar küpegin olsun be. Al be. Ayıp edersin. Yani.
Osman Aga bozuk bankamatik gibi para saçıyorsun. Allah senden razı olsun ya. <laughs> Çok iyi.
Polis midir, itfaiye midir, ambulans mıdır bu?
Vallahi üçü de olabilir Osman Aga.
Benim ödüm kopar ya, hapise girersem çoluğum çocuğum sersefil olur be. Vallahi billahi o Safiye var ya Safiye, pabuçlarını yer vallahi açlıktan.
Ya dur Osman Aga ya, amma abarttın ya. Ne kadar korkak adam mısın, ne kadar tırsak adam mısın? Ben şimdi karakola giderim, polis olayı ne kadar biliyor, ne kadar bilmiyor öğrenirim. Yani ben bir karakola gideyim, öğreneyim, geleyim.
Sinan abi ben de seninle geleyim, Osman babacığım için biraz alışveriş yapayım ha.
Olur, hadi düş önüme Cuma. Hadi.
Ah canım evladım benim, ah canım.
Gitme kal ne olursun.
Sen nereye kaçıyorsun ha? Ben şimdi sana ne yapayım? Bu kaçıncı?
Efendim Nuri Baba.
Sinan bu Osman'ın işi ne oldu? Gittiniz mi karakola?
Ya Nuri Baba tam karakola gidiyorduk. Osman Aga elimden kaçtı ya. Kaçırdım yani.
Nasıl kaçtı oğlum ya? Ulan kurbanlık dana mı bu, nasıl elinden kaçıyor?
Osman Aga kaçmış mı?
Hayda.
Nasıl kaçar ya?
Ya vallahi kurbanlıktan olsa daha iyiydi Nuri Baba, yakalardık o zaman. Şimdi dedi ki ben dedi hapislerde çürüyemem dedi. Ben de dedi kapalı yer korkusu var dedi. Yani klostrofobi varmış baba. Ben dedi hayatım boyunca hapislerde dedi yatamam dedi. Kaçtı gitti vallahi baba, Richard Kimball gibi yani, kaçak gibi kaçtı yani, yakalayamadım.
Ya Sinan bir defa da bir işi becer, şu dişimi kıracağım ya. Kabahat bize, senin yanına veriyoruz Osman'ı.
Ağam ne olmuş?
Ya ne bileyim, Osman ben hapislerde çürüyemem diye paniklemiş kaçmış.
Allah Allah ya, bu adam deli mi? Kanundan kaçılır mı ya?
Hem nereye kadar kaçacak? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Üçüncüde yakayı ele verir Nuri abim. Saygılar.
Ya ben ne bileyim Duran, millet deliye hasret, biz akıllıya hasretiz. Şimdi gel çıkışın içinden.
İyi günler komiserim. Hayırdır komiserim, Osman Aga'yı arıyor musunuz? Ne iş, ne oldu, nedir yani?
Osman yok mu Sinan?
Vallahi sabah işe gitti, bir daha kendisini görmedik, haber almadık. Hayırdır komiserim, niye arıyordunuz Osman Aga'yı yani, ne oldu?
Dün akşam bir cinayet işlendi. Reşit Erdem adında bir adam öldürüldü.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin. Çok üzüldük komiserim, ne diyelim yani?
Görgü tanıkları Reşit'i en son Osman'la meyhanede kavga ederken görmüşler. Hatta sen de oradaymışsın ve kavgayı ayırmışsın, doğru mu?
Doğrudur komiserim, öyle bir tatsız tartışma çıktı aralarında, ben müdahale ettim, ayırdık yani, olay büyümeden kapattık olayı yani.
Şimdi komiserim yani cinayet Osman Baba mı işlediğinizi düşünüyorsunuz?
Henüz bir şey söylemek için erken. Biz sadece Osman'ın ifadesine başvuracağız.
Komiserim, dün geceki cinayeti işleyen adamı yakaladık. Çevirmede ruhsatsız tabancayla yakalanmış, cinayeti de itiraf etmiş.
Reşit Erdem'i sen mi öldürdün oğlum?
Ha komiserim. Kan davası vardı aramızda. Babeyi vurmuştu. Ona sebep vurmuşum.
Hemen ifadesini alın, mahkemeye sevk edin.
Başla komiserim.
Komiserim bu durumda Osman Aga suçsuz yani öyle mi?
Evet. Bu durumda Osman Aga suçsuz. Osman'ı görürsen söyle Sinan, buraya gelmesine hiç gerek kalmadı.
Tabii komiserim, emredersiniz söyleriz.
İyi günler komiserim.
Yürü Cuma yürü. Oh be, gördün mü Cuma? Osman Aga suçsuzmuş. Ne güzel oldu ya. Sana ne oldu lan? Niye düştü suratın böyle?
Keşke Osman Aga suçlu olsaydı da hapise girerdi. Ben de Dilek'le evlenirdim.
Yuh be! Oha be Cuma! Oha be! Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Sen kendi mutluluğunu Osman Aga'nın mutsuzluğu üzerine mi inşa edeceksin? Nesli tükenmiş yaratık seni. Ne biçim insansın lan sen?
Tamam Sinan abi kızma. Zaten Osman Aga suçsuzmuş. Benim Dilek'le kavuşma hayallerim önümüzdeki bahara kaldı.
Yürü hadi yürü. Bana bak, bir dakika bir dakika. Ben istersen seni Dilek'le evlendirebilirim.
Nasıl evlendireceksin ki Sinan abi? Zaten Osman Aga suçsuzmuş.
İyi de suçsuz olduğunu Osman Aga bilmiyor ki. Bunu sadece biz ikimiz biliyoruz Cuma.
Sinan abi.
Ey!
Senin aklına neler geçiyor?
Aklımdan neler mi geçiyor? Aklımdan tam 5000 Türk lirası geçiyor Cuma. Matbaadan, darphaneden yeni çıkmış mürekkep kokusu üzerinde jilet gibi tam 5000 Türk lirası geçiyor. Sen bana 5000 Türk lirası verirsen ben seni Dilek'le evlendiririm.
Tamam Sinan abi. 5000 lira sana feda olsun. Sen yeter ki beni Dilek'le evlendir. Değil 5000, 10.000 vereyim.
Bravo Cuma! Bravo! İşte yeşil sahalarda beklediğimiz hareketler bunlar. Müdahale direkt olarak topa, rakibe asla değmek yok. Yani penaltı yok. Yürü bakalım Cuma. <laughs> Geç Cuma geç. <coughs> Osman Aga.
Osman Baba.
Osman Aga. Allah Allah. Nereye gitti lan Cuma bu adam?
Ne bileyim Sinan abi.
Osman Aga.
Sinan.
Allah Allah. Nereden geliyor bu ses ya?
Vallahi bilmiyorum Sinan abi.
Yalnız mısınız? Yanınızda polis polis yok değil mi?
Osman Aga. Sen ne yapıyorsun burada ya? Sehpa kılığına mı girdin? Hayret bir şey. Senin yaşındakiler profesör oldu. Sen neler yapıyorsun ya?
Kara kızım, al şu meyveleri üstünde.
Kalk Osman Aga kalk ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Polis polis yok değil mi Sinan?
Ya sen polisten saklanmak için mi sehpa kılığına giriyorsun? Ya Osman Aga kafayı çalıştırsana. Polis buraya gelse seni burada bulamayacak mı zannediyorsun? Bırak Allah aşkına kalk ya kalk ya kalk. Ne bir şeysin ya. Geç otur şöyle gel. Gel.
Ne oldu? Ne dedi komiserim he?
Vallahi sen bittin Osman Aga. Bittin ki ne bittin. MOBS kameraları hep çekmiş seni. Komiserim bize MOBS kameralarının kayıtlarını seyrettirdi. Hep orada görünüyorsun.
Aa, demek öyle ha. Kameralara mı çıkmışım ben?
Hem de ne çıkmak.
Ben yandım be, yandım ben, yandım.
Evet Osman Baba, adam vurduğun gibi oracıkta ölmüş.
Ay ellerim kırılaydı da vurmasaydım o adama be.
Komiserim dedi ki Osman en azından 50 yıl yer dedi.
50 yıl mı? Ben çoluğum çocuğum sefil olur be. Benim yakalanmamam lazım.
Tabii yakalanmaman lazım, yakalanmaman lazım da bu Kara Cuma diyor ki eğer diyor Osman Aga diyor bana diyor kızı diye vermezse diyor ben diyor gider onu polise ihbar ederim diyor.
Vay!
Kızımı buna vereceğime gider hapislerde çürürüm daha iyi bile bile bile.
Tabii, tabii Osman Aga. Sen hapishaneye 7 yıldızlı otel zannediyorsun galiba değil mi? Tabii, self servis, oda servisi, yüzme havuzu olimpik, spası var, efendime söyleyeyim saunası var, jacuzzi'si var. Tabii, sana da kral dairesini verirler, rahat rahat yaşarsın. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun Osman Aga? Aklını başına topla. Eğer sen hapislere düşersen ailen sersefil olur. Sayfiye yenge kesinlikle hemen bir başka adamla evlenir. Sen ister misin Sudenaz'la Busenaz ikisi birden üvey babanın elinde büyüsün, onun zulmüyle yaşasın? Bu mudur senin babalığına? Bu mudur?
Evet doğru söylersin be. Çoluğum çocuğum sersefil olur ya. Ne yapacağız peki şimdi?
O yüzden yapacağın en doğru şey şudur. Sen Dilek'e vereceksin Cuma'ya, bu iş hallolacak. Verecek mi vermeyecek mi?
Vereceğiz artık, ne yapalım?
Aa çok güzel. Öp lan babanın elini, öp çabuk.
Öpeyim Osman Baba.
<laughs> Ben de sana bir sahte pasaport ayarlarım. Doğru yurt dışına kaçarsın. Ben şimdi Sayfiye yengeyi arayayım. Diyeyim ki akşamleyin biz düğün yapıyoruz diyeyim. Dilek'le Kara Cuma'yı evlendiriyoruz. Hazırlıklara başlayın diyeyim.
Tamam tamam öyle söyle. Nikah kıyalım. Ben kaçacağım.
Amanın bağda gülü budadım, amanın bağda gülü budadım. Haydi de güle güle bağladım. Su gelir güldür güldür, gel de beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz öldürsen sen öldür. Su gelir güldür güldür, gel de beni güldür.
Safiş! Kız Safiş, siz deli misiniz Allah aşkına? Kocan adam öldürmüş, hapse girecek. Siz burada kurmuşsunuz düğünü, halay çekiyorsunuz ayol.
Ay herkes ayıplar Safiş valla.
Aa, aman aman kimsecikler duymasın Şaziment Hanımcığım. O iş öyle değilmiş. Osman cinayet işlememiş.
Aa, ama biz cinayet işlemiş diye biliyorduk.
Ama kimselerin kulağına gitmesin. Osman suçsuz demiş.
Amanın bağda budadım dalı.
Gerçek katil yakalanmış ama Osman eniştemin bundan haberi yoktur.
Haydi de bugün görmedim yani.
Ay kız siz deli misiniz? Niye söylemediniz Osman abiye bu işi?
Aman be Gülbin, eğer Osman'ın haberi olursa hiç Dilek'le o bayanın evlenmesine izin verir mi kız?
Aman hayırlısıyla şunları biz bir evlendirelim. Ondan sonra Osman eniştem vursun kafasını duvarlara. <laughs>
Aman! Oh! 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 Oh!
Su gelir güldür gel de yar
Hayda.
Yağlı pehlivan Osman Aga'nın biricik kızı bugün evlenecek. Ben kızımın mürvetini görmeyecek miyim canım? Bu kılıkta beni polis de tanımaz. Tabii canım gideceğim. Hadi yürü Osman. Ateş etmeyin, teslim olurum. Her şeyi itiraf edeceğim.
Sen de kimsin be adam?
Ben yağlı pehlivan Osman Aga.
<laughs> İlahi Osman, bu ne kılık böyle ya? <laughs>
Vallahi ben bir şey yapmadım. Bile hafiften bile bir tokat attım. Adam düştü öldü. Yani sarhoşmuş. Bilirsiniz ben Avrupalıyım. Ben urbanistim. Herkesi severim, iyilik severim, tontonları severim bile.
Ya sen ne saçmalıyorsun Osman?
Yani
Biz o cinayeti işleyen adamı yakaladık. Olayın seninle hiçbir ilgisi yok ki.
nasıl bir ne ilgisi yok? Mobese kameralarından Sinan'a göstermişsiniz. Eğer bir yerde beni aramışsınız.
Ya hiç olur mu? Sinan sana yalan söylemiş. O adamı kanlısı vurmuş. Olayın seninle hiçbir alakası yok. Ayrıca ben Sinan'a söyledim. Dedim ki Osman'a rastlarsan söyle, karakola gelmesine hiç gerek kalmadı dedim.
Hem de söyledin öyle mi? O zaman peki ben niye bile tebdili kıyafet gezerim komiserim?
Bilmem. Demek Sinan sana şaka yapmış.
Yok yok, bana düzen kurdu o Sinan. O bayanayla benim kız Dilek'i evlendirecek. Ben ona soracağım. Müsaadenizle komiserim. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hay Allah ya.
Urfa bir yana düşer, Urfa bir yana düşer, zülüf gerdana düşer, zülüf gerdana düşer vay. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak, her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay.
Vay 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 vay, Urfalı Pavarotti. Ne kadar Güzel söyledin. <laughs> Ver bakayım şu mikrofonu.
Hayırdır ağam, türkü mü söyleyeceksin?
Yok, türkü söylemeyeceğim Pavarotti. Takı töreni yapacağım, takı takacağım. <laughs> Evet, hadi bakalım geçin şöyle, siz şöyle geçin geride damat. Arkadaşlar, takı törenimiz başlıyor. Efendim, Akasya Durağı'nın kahraman şoförleri ve onların çok değerli eşleri ve akrabaları. Takı törenimiz başlıyor, herkes takacak. Bakın takmadan kaçan olursa bu mikrofondan adını anons ederim, haberiniz olsun. Pamuk eller cebe. Evet, gelinin teyzesinden ve eniştesi Duran Bey'den beşi bir yerde. Duran abi beşi bir yerde taktı. Saygılar abi, hürmetler.
Pardon monsieur, bu ne kuyruğu?
Takı töreni başladı. Siz kız tarafı mısınız, erkek tarafı mı?
Ben tarafsız taraftan. Mille pardon. Mille pardon madame.
Ay ne oluyorsunuz beyefendi, görmüyor musunuz? Sıra var.
Ben takacağım, hemen uçacağım.
Aa, beyefendinin uçağı var herhalde, acelesi var.
Oui madame, oui madame.
Hemen taksın taksın gider.
Amca sen kimsin ya? Mahallenin delisi misin? Sen ne takacaksın deli amca?
Ben Yağlı Pehlivan Osman.
Aa, Osman!
Osman! Aa, Osman Aga senin ne işin var ya? Polis her yerde seni arıyor.
Ben de öyle sanırdım be kız hanım. Ama yolda serkomiserime rastladım. Dedi ki bana seninle aramayız, katil başkasıdır.
Babam gerçeği öğrenmiş.
Kusura bakma kızcağızım, sana getirip bile beşi bir yerde takmak isterdim ama şimdi onu takamayacağım. 5'i 10 kalas takacağım kızcağızım.